Arkadaşlar. Ne? Evet, mankenimiz oynamaya başladı, canlandı. Abdurrezzak, sakin ol. <laughs> Neyse, bugün ben buraya oyuncuyu alacağım. Siz de onu yorumlarda bileceksiniz. Olay bu. Şimdi başlıyoruz. Evet. Abdurrezzak gitme.
Mustafa gitme.
Şimdi şuraya <laughs> Tabii. Aga adam gibi. Şuraya harf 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 harf. Lan ben kimi? Ay. Bu arkadaşlar sığmadı bu. Şöyle yakınlaştıralım birazcık. Şu sığmadı. Şimdi arkadaşlar şöyle başlayalım yazmaya. Birazcık ipucu verelim. Mesela şurada R var oyuncu olarak. Şurada G var. Burada da R var. Daha ne söyleyeyim artık bilmişsinizdir. Bekle lan, R'yi yapamamış. Bak. Böyle artık şunun G olduğunu anlarsınız zaten. Bekle lan. G yapayım şunu.
Otur yerine çıldırtma beni. Otur yerine
Sen G yaptım artık. Artık daha neyi söyleyeyim hadi. Şeye yazın artık. Çekil tahta. Artık yorumlara yazarsanız bu kalemi de artık işimi atalım. Atalım.